Sıfırdan başladığımı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten hatta eksiden.
<laughs> Eksiden.
<laughs> Eksiden başladım. Bakalım sonuçlar nasıl oldu. Geldi çiçekler açtı. Yanakları al aldı.
3, 4.
Pazara gidelim.
Bence giriş, gelişme, sonuç, hedef, başarı.
Toparladık bence. Ve oradaki arkadaşlara da verdikleri moral motivasyon için çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bugün son videomuzu çektik. Yarın gitarımı alıp okula gitmek <laughs> istiyorum. Gerçekten.
Herkese yeniden merhaba. Bu süreci inanın Burcu da bilmiyor. Ve bu canlı yayınlarda Burcu gitar çalmayı öğrenecek.
Süper, enteresan fikir. Beklemediğim bir şekilde beklemediğim bir doğum günü kutlaması oldu. Enteresan oldu.
Parmağınla bir sese bastığın zaman alttaki telden ses çıkabilmesi için. Şimdi arkadaşlar bu yayınlarda anlaştık mı?
Hı hı,
Kuralları boş ver. Yine düştük yollara. En önemli akorların basımı ve geçişini halledeceğiz. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Altan ÖzDil ve bu akşam ne olacağını o da bilmiyor. Tam 12'de ona bir sürpriz yapacağım. Bir kez daha. 3, 4. O ter mi?
çok güzel.
Ama kısa zamanda akorlara geçecek.
Teşekkür ederim.
Bakalım.
Hoşçakalın.
Tada! Genelde evde gitar çalıştığımız vakit oturarak yapacağız. 1, 2, 3, 4. Fazla kayda girmeyeceğim, konuşacağız. Buradan ders anlatayım mı sana böyle?
Anlat.
Bare demek.
Oldu mu?
Şu sakinliği vermen lazım. Bak.
Soru geldi sana.
Tamam, hazır. Ritimlere başlayacağız. 1 ve 2 ve tendonlarını çok kasıyorsun. Herkese örnek gitarist. P, M, P, I. Kahve koydun mu?
Yapacağım.
Tamam ya. Arpejlerle ilgili genel anlamda bir sorularınız varsa Burcu koptu. Kapanışta yapayım mı size? 2, 4, 2. Burcu'ya bir Metallica rifi öğretelim. İyi bayramlar dileriz tekrar herkese.
İyi bayramlar.
Bayramınız güzel olsun.
24'üymüş bu.
Gezgin gitarist, <laughs> gitar yolcusu.
Yollarda takip edin.
Tek bir konu kaldı sende. Akorlar. Geçişi halletmen için senden başka. İlk sarım üstte, diğer sarımlar alttadır. İyi ki varsınız. İyi ki doğdun Burcu. Üf Burcu. Yeniden merhaba der, hoş geldin der. Çocuk şarkılarıyla ilgili bugün Burcu için bir 10-15 şarkı belirleyeceğiz. Hayatımı sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu son ders birazcık daha geleceğe yönelik olacak. Çocuk şarkıları veya yetişkin şarkıları çalacağın zaman bareli akorlar var. Kahve.
Kahve, kahve.
Öyle bir ritim var ki birçok şarkıya uyuyor. Vur, vur, çek, çek, vur, çek. Vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek. Marş ritmi. Rap, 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 rap. Askerlerin yürüdüğünü düşün. Sonun da sonu. Son ders yaptık. Bu da son. Her olay giriş, gelişme, sonuç odaklı.
Sonuç.
Benim seninle bu gitar çalışma olayım geliş, <laughs> giriş, <laughs> gelişme, sonuç. Tamam mı? Bisikletle geldim. Böyle benim yaşadığımı beraber yaşayalım dercesine. Şaka. Şaka mı?
Geldin işte, hoş geldin. Dur yazıyorum sana orada.
Gideceğiz.
Dur gel.
Bu yolun sonu ama müziğin de başlangıcı diyelim biz buna.
Hadi inşallah.
Değil mi?
Atladın geldin.
Ama neden geldim?
Niye geldin acaba?
Çünkü sen gitar aldın.
Evet, başlamak istedim.
Heh.
Çok heveslendim. Sesini de tınısını da çok seviyorum. Bari şu zor dönemde bana bir kazanç olsun zamanım diye düşündüm ve gitar aldım. Senden de yardım istedim. Evet, videolar vesaireler. Onları da takip ettim. Ama demek ki yeterli olmadığını düşündün ki bu iş böyle olmayacak. Ben gideyim öğreteyim de geleyim <laughs> dedin.
Şöyle diyeyim. Hani benim de Sığacık'ta yer değiştirme düşünceme denk geldin. Ben aslında Sığacık'tan Uşak'a geçiyordum. Ama Burcu'nun da bu durumu artı imkan ve koşullar da uygun olduğu için hadi böyle bir şey yapalım mı dedik.
Şahane oldu.
Denk geldi.
Hemen gel dedim. Hemen. Yapalım tabii ki. Körün istediği bir göz, Allah vermiş iki göz gibi oldu bu.
Değil mi? Böyle bir avantaj oldu.
<laughs>
Ben aslında bir hafta yeter diye düşündüm hani bazı şeyleri yapmak için ama sendeki çalışmalarımız, yani giriş bölümünden sonraki gelişme bölümü biz çok uzun yaptık. Yani ben bu yaptığım bütün çalışmaların hepsi Burcu ile beraber belirlediğimiz o hedef için değil, hedefin de ötesindeki artık bundan sonraki tüm süreç için geçerli olacak çalışmaları yaptım. Mesela arpejler konusu olsun, solo ile ilgili konular olsun, teknik bilgiler olsun, parmak çalışmaları olsun, bunların hepsi uzun vadeli olaylarımızdı. Ne kadar süre çalıştık biz?
15 gün, 2 hafta.
Oldu değil mi? 2 hafta.
2 hafta.
Yani gelişme bölümümüz maşallah.
<laughs> Evet.
Mesela ilginç olan, hızlı mı gitti?
Hızlı mı gitti?
Hayır, hızlı geçti.
Hızlı geçti, doğru.
Bence hızlı geçti. Canlı yayınlarda yaptık bunların hepsini. Hani o canlı yayında değil de oturup mesela işte koltuğa oturduk, ben sana anlatıyorum, sen yapıyorsun.
Evet.
Bu bir saat alırdı. Ama o hatta yarım saatlik dersi biz 3,5 saat, 4 saat harcadık.
Doğru, çok doğru. Eğer birebir o canlı yayın hariç sadece benimle ilgilenmiş olsaydım bu 5 günde biterdi bence. <laughs>
Yani baktığın vakit evet.
5 günde biterdi.
<laughs> Kısa sürede biterdi tabii canım. Neredeyse her gün çalıştık da bir gün yayın yapmadık. Onda da kahve arası verdik.
Evet.
Bu gelişme bölümündeki yaptığımız bütün çalışmaları kısa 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 versiyonlarını, konu konu özetlerini yine kanalımda bulacaksınız. Çünkü bunlara bir tek siz değil, Burcu da bakacak sonra.
Tabii ki. Sıfırdan başladığımı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten hatta eksiden.
<laughs> Eksiden.
<laughs> Eksiden başladım. Bakalım sonuçlar nasıl oldu?
Geldiğimde ilk belirlediğimiz hedef, yani bu sonuç, hedef neydi?
Çocuk şarkılarıydı. Çocuk şarkılarını öğrenip böyle 2-3 akorlu şarkıları çocuklarıma söylemek, onlara sunmaktı. Hem ben keyif alacaktım hem onlar keyif alacaktı. Hedefimiz buydu.
Fazlası değil.
Değil.
Önce küçük hedefler konur. İlla ki böyle ben şu noktayı başaracağım diye bir şey olmaz. Burcu'yla biz bunları hep konuştuğumuzda verdiğim örnekler hep öyle olmadı mı? İşte denizde bir yüzmeye çalışır ama önce sen bir kıyıda bir suya dokun.
Doğru.
Bir ondan korkmamayı öğren. Biraz gir. Nasıl yürüyeceğini öğren. Denizin içinde taş gelebilir, kum gelebilir, yosun gelebilir. Sonra biraz açılırsın. Sonra yüzmeyi öğrenirsin. Sonra yüzmeyi iyice öğrendikten sonra açılırsın. Ama çoğu kişi hemen derin sularda yüzmek istiyorlar.
Küçük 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 küçük. Sona doğru şeyi de öğrendim. İşte 2 akorlu çocuk şarkısı çalıyorsun Burcu. Ama şu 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 parçalar da 2 akorlu biliyor musun diye güncel parçaları da sundu bana. Aa falan diye hemen başka ufak ufak planlarda gelişmedi değil açık.
Bir dersimizde, canlı yayın dersimizde 10 şarkıya baktık.
Baktık.
Bunların aralarındansa hangilerini çaldık?
Arı vız vız.
Arı vız vız. Son 2, 3, 4.
Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye çalışır. Bitti.
Diye çalışır.
Benim yorumum böyle.
Ara.
Bir daha yapalım. Hadi abi, bir daha. Tini Mini Hanım.
Bunu sola attık ama. 3, 4.
Olur.
Hadi.
Oldu.
Ya dalga geçiyorsun.
Tamam oldu. Hayır, dalga geçmiyorum. Tamam. <laughs> Olduğuna inanmıyorum bu sefer.
Annem bana bir bebek aldı.
Son, 2.
Annem bana bir bebek aldı, yanakları al aldı. Gözleri boncuk mavi, saçları kumraldı. Ben bebeğimi çok severim, cevizle beslerim. Yaramazlık yaparsa kulağını çekerim. Yeter. Bence. Bilemedim. Sen onu bir şeyler yaparsın orada.
Güzel. Ne çaldık bir de?
Ve pazara gidelim çaldık.
Son, 2, 3, 4.
Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Kattır kuttur kattır kuttur yiyelim.
Güzel. Tamam, geç.
Yiyelim.
Aha, ben yanlış bastım. Başla.
Vaa, yanlış bastı. <laughs> Ay ya böyle şey olamaz ya.
Tamam, başla. <laughs> Son. Evet. Yani şu an okula gittiğinde çocuklara çalabileceğin çok tatlı şarkıların var.
Evet, güzel.
Doğru mu?
Doğru. Bugün son videomuzu çektik. Yarın gitarımı alıp okula gitmek istiyorum. <laughs> Gerçekten.
Ama yoruldun. Sana da çok teşekkür ediyorum. Bu kadar yoğun bir hayat da var. Hani arkadaşlar biz bu çalışmaları yaparken zannetmeyin. Yani gelip yatıyorlar, işte kayıtları yapıyorlar, yatıyorlar. Öyle bir durum yok. Günlük işimiz, hayatımız ve olaylarımız devam ediyor. Burcu da işe gidiyor, çalışıyor. Ben harici işlerimi yapıyorum. Ev temizliği, işte yemek, bunlarla da uğraşılıyor arkadaşlar. Bunların dışında kalan süreler biz değerlendirdik.
Evet, doğru.
Canlı yayınların bile işte 10'da 11'de olmasının birazcık nedeni bu oldu. Ne oldu? Biraz uykudan yedik. Uykudan yedi. Burcu yoruldu ama bu yorgunluğa değecek.
Evet. Vicdan yaptım artık. Yorgun düşüp gitarı geri bırakıyorum kenara, tekrar almak istiyorum. Nasıldı diye tekrar alasım geliyordu yani.
Ben renderlardan hiç bahsetmiyorum ya da editlardan.
Çok çalıştım. Evet, onları.
Onlar ayrı bir süre arkadaşlar.
Ağır.
Çok uzun sürüyor. Şu an her ne kadar işte canlı yayın yapıyorsun, geçiyorsun diye düşünmeyin. Dedim ya, onların hepsindeki konuları çıkartıyorum. Hem Burcu için hem de sizin için. Onlarla ayrı bir konsept video serisi hazırlıyorum. Diğer yandan gelen özel öğrenciler var. Onlarla yaptığım çalışmalar var. Özel çalışmalar var. Onlar için hazırlık yapıyorum. Derken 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 yine maşallah.
Güzel toparladık.
Evet, bence giriş, gelişme, sonuç, hedef başardık.
Güzel toparladık bence. Başardık mı?
Eline sağlık, yüreğine sağlık.
Aa, teşekkür ederim.
Ben de sana çok ben teşekkür ederim.
Emeğine sağlık. Tahammülüne sağlık.
Ay, valla.
<laughs> Sabrına sağlık.
Geldik sonunda sonuna. Sevgili Burcu.
Sevgili Altan.
Kendine iyi bak çünkü yayından sonra da ben yoluma devam edeceğim.
Ben de seni oradan takip edeceğim ve oradaki arkadaşlara da verdikleri moral ve motivasyon için çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok iyi hissettim bu süreçte kendimi.
Ben her zamanki söyleyeceğimi söylemek istiyorum. Hayatınıza bir renk, bir mutluluk katabildiysem, katabildiysek ne mutlu bize. O zaman görüşürüz.
Sahne Burcu'da <laughs> çekmişsin gibi geldi.
<laughs> Sahne hep ona, hep o oldu değil mi? Hani ben gidip sana bırakıyordum değil mi?
Evet ya. O zaman sahne Burcu'da.
Evet. O zaman sahne.
<laughs> Altan'da. Altan'da.
<laughs> Canlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Umarım.
Bir hedef belirlediler. Bu hedefe varmak için koşturdular.
Bak bak bak.